Efendim öncelikle merhabalar.
Merhaba.
Ee, yıllardan süre gelen bir zulüm e, çığlık e, ve haykırış sesi, tüm dünyanın duyup da sessiz kaldığı bir e, çığlık sesi, yardım sesi duyuyoruz. Yıllardan beri e, Doğu Türkistan'da Türk kardeşlerimize karşı bir zulüm uygulanmakta, bir faşist e, uygulanması uygulanmaktadır. Ve e, Müslüman alemini de e, yaptığı pek çok şey görmemekteyiz. Bu konuyla ilgili görüşlerinizi alabilir miyiz?
Ee, evet doğru diyorsunuz. Biz yaklaşık e, yüz senedir fazla e, Çin zulmü altındayız. Ama e, bunu yeterince dünyaya duyuramıyoruz. E, bunu birinci nedeni olarak oradaki, yani Çin bizi dışarıyla tamamen kap- kapatmış bir e, durumda. Orada burada kullandığımız sosyal medyaların hiçbirini orada kullanamıyoruz. Onun için e, buradan oraya haber gidemiyor, oradan buraya haber gelemiyor. Onun için dünyadan tamamen kopmuş bir vaziyette olduğu için ben Çin'in e, son zamanlarda bu kadar ekonomik olarak yükselmesi olduğunu düşünüyorum. E, Çin e, Orta Asya'da olsun ya da diğer Afrika'da bazı e, fakir ülkelere sürekli borç veriyor. E, ve onlar borcunu ödemeyince de Çin tarafında olmak zorunda kalıyorlar. Ve e, İslam ülkelerinde aynı şekilde onlar e, bizim Müslümanlığımızı, Türklüğümüzü e, görmezden e, gelmek zorunda kalıyorlar. E, çünkü karşısında Çin gibi e, dev bir gücün olduğunu sanıyor. E, ama e, Çin'in her ne kadar parası olsa, silahları olsa e, bizim de bir gün bağımsızlığımıza kavuşacağımıza e, kalbimizde imanımız vardır. Yani inanıyoruz. Allah Çin'den daha büyüktür tabii ki. E, ikincisi olarak e, bazı şeylere gelince e, burası mesela Doğu Türkistan'da bizim gördüğümüz o zulümleri burada anlatınca, burası bir özgür ülke olduğu için bazı kardeşlerimiz inanmıyorlar. Gerçekten siz öyle şeyler görüyor musunuz diyorlar. Yani buradaki özgürlükle or- orası kıyaslanamaz. Oradaki bizim gördüğümüz şeyleri anlatınca yani aklı mantığına yatmıyor. Onun için e, bir de Çinlilerin bazı yaptığı sahte şeyler var e, sosyal medyalarda. Sahte fotoğraflar falanlar. Ondan sonra e, her yerde olunan kavga, zulüm böyle fotoğrafları Doğu Türkistan diye yayımlıyorlar. E, onun üzerine de işte bu Doğu Türkistan değil, e, bunlar yalancıdır. Doğu Türkistan'da böyle bir şey yoktur e, diye böyle yalanlama, karalama kampanyalarında var. Onun için e, Bu çığlıklar dünyaya duyulmuyor diye düşünüyorum.
Tam bir faşist bir ülke konumunda.
Evet.
Oradaki insanların kesinlikle çaresiz bir şekilde bırakmışlar. Ee, söyleyeceğim şunlardı. Tanık ettiğiniz bir olay var mı Doğu Türkistan'da?
Evet, benim tanık ettiğim çok olay var. Doğu Türkistan'daki zulümlerden bahsedersek daha doğmadan başlıyor oradaki zulüm. Mesela e, birinin üçüncü çocuğu, çocuğuysanız size o doğum hakkını vermezler. Orada Uygurların sadece iki çocuğu olabilir, üçüncü çocuk yasaktır. Benim de teyzemin, dayılarımın böyle üçüncü çocukları hamile kaldığı zamanlar oldu. Onların çocuklarını üçüncü çocuk olduğu anda e, zorlu götürüp kürtaj yaptırıyorlar. Ondan sonra e, bazı yeğenlerimin böyle isimleri Abdullah, Ayşe gibi ya da Türkizat, Türkinaz gibi böyle Türklüğümüzü ya da Kur'an'da geçen Müslümanlığımızı ifade eden isimlerdi. Bunların hepsini zorla götürerek e, Türklük ve Müslümanlığını ifade eden isimleri değiştirmek e, zorundasınız dedi ve bunları e, değiştirdik. E, ondan sonra ben e, okurken ilkokulda bize ateizm dersi veriyorlardı. Yani dünyada tamamen e, Allah'ın olmadığını bize öğretiyorlardı. E, yani dinimiz ve kültürümüzden e, uzaklaşmamız için e, bir de kendi ana dilimizle e, okuma fırsatı vermediler bize. Benim okuduğum zamanlar Uygurca dersimiz vardı ama e, ondan son zamanlar çift dil eğitimi oldu. Şimdi de tamamen Çince e, okutuluyor. E, mesela şimdiki çocuklarının e, çocukların Uygur Türkçesiyle konuşması yasak, hem de konuşamıyor diyelim. Ondan sonra eğitim kampları var. Eğitim kampları adı altındaki cezaevleri. O cezaevlerine götürülen e, akrabalarım oldu. Benim babam akademisyendi. Babamı da e, tarihçi kendisi. E, yazdığı kitaplardan dolayı gerçek tarih yazdı. Yani Uygurların Türk olduğunu kanıtlayan kitaplar yazdı diye babamı da beş sene hapise attılar. beş sene ya da on sene olduğunu bilmiyoruz. E, Çinler bizim elimizden en yani en temel hakkımız olan bilgi edinme hakkımızı bile aldılar. Onun için üç senedir ne kız, kız kardeşimden, ne babamdan, ne oradaki herhangi birisinden bir şey alamıyorum.
Haber alamıyoruz.
Haber alamıyorum. Ee, bir de ben orada Çin'de şey okuyor, e, üniversite okuyordum. Sonradan bıraktım, buraya geldim. Üniversitede okurken de e, odamda beş Çinli vardı. altı kişi kalıyorduk. Çinler e, odada namaz kılınca ben e, işte namaz kılan hiç görmemişler. Gitti beni şikayet ettiler. Bu kendi kendine bir şeyler yapıyor, ne yapıyor, biz korkuyoruz diye. Namaz kılmamı yasakladılar. Ondan sonra orada da kapalıydık. E, kapanmamızı yasakladı. Zaten camiye de giremiyoruz hiçbir zaman. E, Ben yirmi bir yaşıma kadar, Türkiye'ye gelene kadar camiye gitmiş bir insan değildim. Yani caminin içi nasıl olduğunu da bile bilmiyordum. Çünkü orada caminin üzerinde parti üyeleri, parti üyeleri, kadınlar, öğrencilerin girmesi yasak yazıyordu.
Siyasi. Evet.
E, böyle olaylar var. Ya anlatsam çok daha fazla var da e, bu kadar anlatayım.
Evet. Diyebilir miyiz ki efendim, e, geçmişte Nazi Almanyası'nın pek çok ırka yaptığı ırkçı uygulamalar gibi şu anda ve yıllardan beri gelen süre içerisinde Çin uygulamaktadır. Yani kendi ırkını üstün görmekte, Müslümanlığı yok etmek üzere ve Türk ırkını dünyadan yok etmek üzere bir savaş halinde olduğunu görmekteyiz.
Tabii tabii. Evet, tabii ki, tabii ki öyle oluyor. Evet, biliyorsunuz Çin e, Komünist Partisi yönetiyor e, Çin'i. Komünistler zaten dine e, e, herhangi bir e, şeye karşı olduğu için dinimizi yok etmeye çalışıyorlar. E, öncelikle dini yasaklar, yasaklardan başladılar. Şimdi de eğitim kampları kurmasındaki amaç da orada sürekli bizim insanlarımızın beynini yıka- yıkatarak, hatta Çin resmi gazetesinde de basıldı. E, Uygurlar Türk değildir. Türklerle aynı coğrafyada yaşamış başka bir kavimdir. Yani bizim Türklüğümüzü inkar etme, ettirmeye çalışıyorlar. Yani e, Almanya'nın e, Nazi kamplarından hiçbir farkı olmadığını düşünüyorum. Çünkü kamplardan çıkanlar e, bir iki aya kadar e, sağ kalır ya da kalmaz, hepsi ölüyorlar. Oradaki kadınların hepsi kısırlaştırılıyor. E, kadınlara tecavüz edildiği e, biliniyor ve e, çocukları dahi elinden alınıyor. Ya bu vahşi bir bu durumu, yani Almanya'nın yaptığı bu kamplardan hiç şey bir fark görmüyorum açıkçası.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a söylemek istediğiniz bir şey var mı? Dilek yönünde olsun, aktarmak istediğiniz bir şey.
Ee, biz de kendimizi Türk sandığımız için ve Türk olduğumuz için Türkiye'ye geldik. Kan kan çeker derler ya, biz e, e, biz o arka biz ana vatanımıza geldik diye geldik Türkiye'ye ve e, Türkiye şu ana kadar bize sahip çıktı, ikamet verdi, her şey iyi gidiyor. E, ve bundan sonraki dönemlerde sadece Türkiye'deki Uygurlar değil, asıl e, yardım isteyen, asıl e, çığlığını duymamız gereken Doğu Türkistan'daki Uygurlardır. Ve e, Türkiye'nin de e, Doğu Türkistan'daki Uygurlar için bir şeyler yapmasını, onların da düşünmesini istiyorum.
Röportajımıza cevap verdiğiniz için ve bizleri kırmadığınız için öncelikle sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Dileğimiz, dileğimiz bu yönde. Umarım bu e, faşist uygulamalar bir an önce son bulmalı ve ülkemiz olarak, tüm Müslüman alemi olarak bu haykırışa, bu direnişe, bu çaresizliğe bir cevap buluruz inşallah.
İnşallah.
Elimizden geleni inşallah duyurmaya çalışırız. Çok teşekkür ederim.